Selamlar arkadaşlar, kanala hoş geldiniz. Oğlan hikayesi için bugün burada toplanmış bulunuyoruz. Bu yorumlar zamansız arkadaşlar ve konusuz. Yani istediğiniz herhangi bir konu, mesele, durum, zaman için dinleyebilirsiniz. Bir diğer şey bence tarot'ta burç fark etmez. İstediğiniz burcunuzu da dinleyebilirsiniz. Şu video o kadar komik ki arkadaşlar, gördüğünüz gibi zaten şey kartını falan da çektim çoktan, hatta anlatmaya başlamıştım böyle. Önce oturdum, anlatmaya başladım. Bir başka işim varmış, bir buluşmam varmış. Unutmuşum tamamen. Arada telefon geldi, kalktım ona gittim. Sonra onu hallettim. Arada başka işler yaptım. Geri geldim, oturdum. Tekrar çekmeye başladım. Seansı unutmuşum bir tane. Tekrar telefon geldi, seansa gittim. Şu an gene gideceğim. İşim var. O gelmeden önce bu arada kapı çalabilir bir ara. Ama taktım, inat ettim <laughs> yapacağım bu yorumu. Sinir krizleri. Neyse, şimdi dikkatimi veriyorum. Hemen başlıyorum. Şimdi şöyle diyordum. Hemen şu üç kartı tekrardan elime alayım. Şimdi oğlağın etrafında bu ara bir böyle nasıl desem bir hareket, hareketlenme, bir bereket var genel anlamda. Burada 3 adet kartımız var. Burada bir kedi mamalarını ortaya döküyor. Tılsım kartı. Burada iki kedi suyunu içiyor şakır şukur. Kupa kartı. Burada bir kedi işte farecikleriyle oynuyor. As kartı, asa kartı pardon. Dolayısıyla oğlağın etrafında bu ara böyle bir herkesin bir takım nimetler için değil, maddi manevi nimetler için harekete geçti, risk aldı ve elini böyle o nimete doğru uzattığı bir dönem sanki. Sanki böyle gözümün önüne şey gibi geliyor. Oğlan sanki ne bileyim bulunduğu yerde önünde böyle bir masa kurulmuş da böyle bir ziyafet sofrası falan. Herkes o masaya doğru hareket ediyor şu an sanki. Yani o alan etrafındaki insanlar. Hani o şeyler böyle hani yiyelim, içelim, sohbet edelim, tanışalım gibi herkes sanki o tarafa doğru hareket ediyor. Ve bunlar böyle oğlan etrafında sanki oğlan etrafındaki de insanlar aynı zamanda. Yani oğlan çevresi ya da halihazırda iletişim halinde olduğu kişiler. Şimdi burada şu da olabilir. Birileri oğlağa aynı zamanda hadi gel sen de yap diyor da olabilir. Yani ne demeye çalışıyorum? Arkadaşları mesela oğlağı dışarı çağırıyor olabilir. Birileri oğlağı mesela ilişki ihtimali için birileriyle tanıştırıyor olabilir. Ya da tanıştırmaya çalışıyor olabilir. Birileri oğlağa da mesela gel sen de şunu yapalım vesaire diyecek şekilde üstü örtük veya açıktan ona bir takım hamleler yapıyor olabilir. Ama oğlak böyle şey <laughs> ürkek bir biçimde böyle poşetin içinden böyle hani oraya yaklaşmıyormuş gibi. Hani böyle kupa kralıyla böyle kendi bulunduğu ortamda sanki kalmaya devam ediyormuş gibi.
Bir biçimde kendi konfor alanında diyelim. Sebebi ne? Çünkü sebebi şey, Oğlak bu durumun delusional olup olmadığı konusunda emin değil. Delusion kartı çıkmış. Yani ve adalet kartında burada gördüğünüz gibi ısıran bir kedimiz var. Yani demeye çalıştığım şey şu: Oğlak sürece güvenemiyormuş gibi gözüküyor. Yani ya hamle yaparsam, ha bu arada şu da olabilir. Belki Oğlak'ın etrafında bu ara çok böyle hani aşktır, ilişkidir, iştir bir sürü fırsat var da Oğlak bunlara hamle yapmıyor olabilir. Sebebi şu: hamle yaparsam ısırılır mıyım? <laughs> Elimi uzatırsam ısırılır mıyım? Yani aslında burada hiçbir şey yok da ben bir şey mi var zannediyorum? Bana mı öyle geliyor? Ya da herkese de öyle mi geliyor? Belki de aslında hiç fırsat yok burada yani. Hiç de o kadar bir şey yok. Bana mı öyle geliyor? Bu aslında bir tuzak mı falan. Böyle bir kafada Oğlak. Fakat burada şöyle bir şey var. Nasıl desem? Buradaki bu komik <laughs> tuvaletten su içen kedi olarak <laughs> tarif edilen, ya bu deste çok komikmiş ya. Ben niye şimdiye kadar almamışım? Ve burada tılsım ikilisi kartıyla şimdi şöyle bir şey var. Oğlak kendini bir takım şeylerden koruduğunu zannediyor şimdi yaklaşmayarak ama aslında o koruduğunu zannettiği şeyleri sen yani nasıl desem, onları kendisi de yapıyor ki zaten kendisi de kendisini oraya düşürüyor ki o durumlara. Yani şey gibi bu sanki mesela oğlan buradaki kedi olduğunu düşünelim, işte diyor ki oradaki sudan içmeyeyim. Ya o suda bir şey varsa, ya şimdi midemize, bağırsağımıza, idrar yollarımıza bir şey olursa ben gidip onlar gibi hemen atlayıp suyu içmeyeyim diyor mesela. Dışarıdaki konmuş bir suyu gitmiyor, içmiyor. Ama gidiyor tuvaletteki suyu içiyor. E kardeş senin bu şekilde de, hatta bu şekilde kesin <laughs> idrar yollarının enfeksiyon kapar ki. Hani kedi olarak düşünecek olursak oğlan. Yani burada öyle bir şey var ki mesela örnek veriyorum. Belki mesela para yatırılabilecek bir şey var burada diyelim ki. Az veya çok fark etmez. Bir biçimde para harcanabilecek bir şey var. Sanki oğlak bu tarafa dönüp bakıp diyor ki ben öyle şeylere para harcamam ya diyor. İstediğimiz gibi çıkmazsa ya olması gerektiği gibi ya da umduğumuz gibi çıkmazsa ben diyor paramı harcamam. Bak diyor enayi değilim, yemem ben bunu diyor. Fakat diyelim ki sonra gidiyor saçma sapan internetteki bir şeyi saçma sapan satın alıp o parayı gene harcıyor aslında. Mesela. <laughs> Ya da diyelim ki burada romantik bir şey olsun. Mesela romantik olarak kendimi böyle bir şey atıp da hemen hani mesela böyle bir şey atıp da o riski almam, reddedilme ya da burada geri çevrilme ya da aşk acısı riskini almam ben diyor. Ama diyelim ki kafasında tamamen olayları aşk acısına götürecek şekilde bir şeyleri yaşayıp aslında kendini eziyet ediyor. Yani neyse orada ödenmeyen, bu taraf için ödenmeyen o bedel aslında o bir biçimde çıkıyor zaten oğlaktan. Ha bunu harcamış.
Ha kendi kendine harcamış. Yani harcanıyor o kaynak. O zihinsel kaynak, o maddi kaynak. Yani belki diyor ki ben kafamı böyle şeylere takmayacağım diyor buradaki fırsatlar için. Ama aktif olarak orada gidip kafayı takmasa bile kendi kendine kaldığı zaman da diyelim ki o şeye kafasını takıyor. Sonuçta kafasını takıyor. Yani zihinsel olarak enerjisi buna harcanıyor zaten. Hani şöyle bir şey çıkıyor. Ne fark etti? Yani <laughs> zaten harcıyorsan. Şimdi burada konu şu, bu durum artmaya devam edecekmiş gibi duruyor. Burada şu an şöyle görüyorum. Kedinin böyle önüne, burada da bakın sanki böyle topçuklar, fare gibi topçuklar falan atmışlar. Oyun. Ve hayat oğlağı sinir edene kadar, <laughs> burada kedinin suratı biraz böyle şey sinir olmuş durumda. O topları, o oyun toplarını hadi gelsene sen de gelsene, ha ha gelsene falan şeklinde atmaya devam edecek gibi gözüküyor. Oğlağı. Ve oğlak en nihayetinde bu durum her neyse, bu durum, ihtimal, kişi her neyse. Onunla kafa kafaya yani böyle surat surata gelecekmiş gibi. Öyle veya böyle. Bu gerçekleşecek yani. Neden gerçekleşecek? Çünkü bir şeyler eksik de ondan. Yani hem oğlağın hayatında belki hem de gittiği ya da bu onu kendi yanına çekmeye çalışan şeylerde bir şeyler eksik. Eksik derken kötücül anlamda değil. Zaten eksik her zaman için. Yani insan hayatının bir sonucu da. Sanki bu eksikler için bir araya gelmek gerekiyormuş gibi. Yani bunun sanki başka bir yolu yok. Yani bu süreci atlatmanın başka bir yolu yok. İlla bir araya gelinecek. Gibi bir durum var. Ya burada çok şöyle bir şey var. Kendi başına yaparsan da zor. Başkasıyla yaparsan daha az zor ama gene zor. Ama en nihayetinde başkasıyla yapılması gerekecek bir şeymiş gibi bir şey var. Dolayısıyla bu belki maddi eksikliklerden dolayı bir arada yaşamaklıklı bir şeyler olabilir. Birlikte çalışmalıklı bir şey olabilir. Ya da bu çok temelde insan iletişimi de olabilir arkadaşlar. Çok temelde insan. Çünkü insan iletişimi öyle bir şey ki yani illa birileriyle konuşmak zorundasınız. <laughs> Yani herkesle kanka olmayabilirsiniz. İşte ömrünüzün sonuna kadar bekar kalmaya yemin etmiş olabilirsiniz. Her neyse. Ama illa birileriyle bir şekilde bir sebepten konuşmak zorundasınız. Ve hayat konuşunca illa çok çok kolaylaşmıyor. Ama o bir ihtiyaç. Yani ve konuşmasanız da bir biçimde ya kendinize konuş. Yani o stres illa tam olarak ne olduğunu ifade edemiyorum bunun. Yani Bu böyle öyle bir şey ki kendi başınıza yapsanız da sorun. Başkasıyla yapsanız da sorun. Ama sanki işin doğal ve tabii şekli bunu diğerleriyle, başkasıyla yapmakmış gibi. Olay onun sorumluluğu değil yani. Ha, diğerleri yapılsa daha az sorun. O yüzden mesela bu tamamen komple yaşamın kendisi de olabilir. Yaşamın kendisi bir sorun. Diğerleriyle birlikte olunca bütün sorunlar puf diye ortadan kaybolmuyor. Yalnız yaşarsanız, yani bütün hayatınızı yalnız yaşarsanız o da bir sorun sonuçta. Ama başkalarıyla birlikte bazı şeyleri göğüsleyince bazı şeyler daha az sorun. Ya da daha kolay tolere ediliyor. Çünkü güçler birleşiyor en nihayetinde. Ama şöyle bir şey, bu işe yarasa da yaramasa da neticesinde insanın temelde iletişime ve ilişkilere ihtiyacı var ya. <laughs> Hani bu böyle bir şey sanki. O yüzden böyle çok somut bir şey mi bilemedim. Çok daha genel bir kapsamı varmış gibi. Ve en nihayetinde o, nasıl desem, o kaynak harcanıyor zaten. Yani bu şeye verilmek olan bu şeye, bu kişilere, bu ortama vermek istemediği kaynak her halükarda oğlak tarafından harcanıyor. Yani o kaynak da durmuyor ve başka bir şeylere saklanmıyor. Belki de bu yüzden karşı taraflar şey diyor olabilirler. Kendi kendine harcayacağına o kaynağı ve kendi kendine sıkıntı çekeceğine gel güçlerimizi birleştirelim çünkü nasılsa bunu yapacağız. Sen de yapacaksın, biz de yapacağız. Gel bari bunu birlikte yapalım. Böylece daha kolay olur. Tamamen kolay olmaz ama daha kolay olur. Zaten işte diyelim ki insan iletişimi şey, temel herkese zaten lazım bir şey. Gel bari o zaman bunu birlikte yapalım. Bari bir durum var. Bu arada bunu söyleyenler de şey durmuyorlar. Kötücül, zarar verebileceklermiş gibi durmuyorlar. Gidersem elimi ısırıp beni itecekler. Bence oğlan düşüncesi. Evet. Bu hikaye bu şekilde. Kendinize iyi bakın. Daha sonra görüşmek üzere. Hoşça kalın.